2018'de aşk yaşamaya başlayan Afra Saraçoğlu ile Mert Yazıcıoğlu, 2022'de ilişkilerini sonlandırmıştı. Yazıcıoğlu ile 5 yıl önce rol aldığı bir filmin setinde tanışan Saraçoğlu'nun birlikteliğinin ihanet nedeniyle bittiği ileri sürülmüştü. Afra Saraçoğlu'nun rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le samimi görüntüler vermesinin çiftin ayrılmasına neden olduğu konuşuluyordu. Yazıcıoğlu geçtiğimiz Ocak ayında normal bir ilişkiydi, yaşandı ve bitti. Mert Ramazan bizim arkadaşımız, hiç insanların düşündüğü gibi bir şey yok, Afra ile yapamadık, beraber son verdik açıklamasında bulunmuştu. Ancak Yazıcıoğlu Mart ayında da sosyal medya hesabından Mert Ramazan Demir'i silmişti. Bu hamle aşk söylentilerini daha da alevlendirmişti. Habertürk'ten Eren Gürel'in haberine göre bu açıklamalarının ardından aşk dedikoduları sonunda belgelendi. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu tatilde görüntülendi. Tekne turunda paparazzilere yakalanan aşıklar göce demir attı. Önce Mert Ramazan Demir deniz atladı, arkasından da Afra Saraçoğlu kendini serin sulara bıraktı. Denizin ve güneşin tadını çıkaran aşıklar denizde romantik anlar yaşadı. Çift birbirlerini öpücüklere boğdu. Çift sevgili olduklarını açıkladıktan sonra evlenecekler haberi ortaya atılmaya başladı. Çıkan iddialara göre ünlü çiftin yurt dışında gizli evlendikleri söyleniyor. Gelin hep birlikte evlenen ünlülere bir göz atalım.
Son dönemde yerli ve yabancı TV ve sinema dünyasında ne kadar çok ünlünün evlendiğini fark ettiniz mi? Bir dönem hızlı özel hayatlarıyla gündem yaratan ünlüler ard arda dünya evine girmeye başladı. İşte 2022 yılında evlenen o ünlü isimler. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ege Kökenli. Yahşi Cazibe, Çalıkuşu, Güneşin Kızları ve Yasak Elma gibi pek çok dizide rol alan Ege Kökenli, 7 yıldır aşk yaşadığı Lior Aytur'la nikah masasına oturdu. Çift pandemi nedeniyle erteledikleri düğünlerini önceki akşam Beşiktaş'taki bir otelde gerçekleştirdi. Ünlü oyuncuyu bu mutlu gününde dostları yalnız bırakmadı. Öykü Karayel, Can Bonomo çifti, Kerem Bürsin, İrem Helvacıoğlu ve Naz Çağla Irmak gibi isimler de düğüne katıldı. Kökenli, mutluyuz, heyecanlıyız, pandemiden dolayı maalesef düğün ertelenmişti. Artık 7 koca seneden sonra karşınızda evli çift olarak karşınızdayız dedi. Rıza Kocaoğlu. Rol aldığı dizi ve filmlerin yanı sıra özel hayatıyla da konuşulan Rıza Kocaoğlu'nun geçtiğimiz Nisan ayında yeni bir aşka yelken açtığı ortaya çıkmıştı.
43 yaşındaki oyuncu yeni sevgilisi Selin Işık'la Cihangir'de bir mekanda baş başa yemek yemişti. Rıza Kocaoğlu geçtiğimiz haftalarda ise sevgilisi Selin Işık'la birlikte Çeşme'de tatile başlamıştı. Ayayorgi'de bir plajda kameralara yansıyan Kocaoğlu ile Işık birlikte denize girmişti. Çukur dizisindeki fit halinden eser kalmayan oyuncu aldığı kilolarla dikkat çekmişti. Rıza Kocaoğlu muhabirlerin "Rıza Bey, geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda Selin Işık'ı annemle tanıştıracağım demiştiniz. Tanıştı mı sorusuna annemle tanıştırdım Selin'i, o da çok sevdi dedi. Kocaoğlu o zaman evlilik yakın mı sorusuna ise nişanlandıklarını ve en kısa sürede evleneceklerini söyleyerek arkadaşıyla yoluna devam etti. Banu Alkan. Yeşilçam'ın Afrodit lakaplı ünlü oyuncusu Banu Alkan evleniyor. 64 yaşındaki Banu Alkan'ın bir iş insanıyla nişanlandığının duyulması üzerine nişanlısı Kemal Yıldız'ın kim olduğu ve kaç yaşında olduğu merak konusu olmuştu. Banu Alkan'ın yakın dostu, ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, Afrodit'in nişanlandığı iş insanı Kemal Yıldız'ın kaç yaşında olduğunu, ne işle uğraştığını ve çiftin düğün tarihini ve düğünle ilgili detayları açıkladı. Banu Alkan'ın nişanlısının 44 yaşında ve 1.98 boyunda olduğunu açıklayan Onur Akay, evlilikle noktalanacak olan birlikteliği şöyle anlattı. Banu Alkan şimdilerde çok büyük bir aşk yaşıyor, kendisinden 20 yaş küçük 44 yaşındaki iş insanı Kemal Yıldız'la İstanbul'da bir mekanda tanıştı. O akşam Kemal Yıldız Banu Alkan'ın yanına oturmak istiyor ve Banu abla da bunu kabul ediyor ve yanına oturan genç ve yakışıklı erkeğe baktığında onu George Clooney'e benzeterek ilk görüşte aşık oluyor. 3 gün sonra Hollanda'ya giden Kemal Yıldız'la daha sonra bir kez de Düsseldorf'ta görüşüyorlar. Ayrılığa daha fazla dayanamayan Banu Alkan Hollanda'ya sevgilisinin yanına gidiyor. Aynı gün kuyumcular kapanmak üzereyken yetişiyorlar ve Yıldız nişan yüzüğünü Banu Alkan'a Hollanda'da bir kuyumcuda takıyor. Çiftin düğün tarihini ve düğünle ilgili detaylar da ortaya çıktı. Banu Alkan ve nişanlısı Kemal Yıldız, Eylül ayının ikinci haftası Fransa Konsolosluğu'nda nikah yaptıktan sonra Fransa'da kiralanan tarihi bir binada çok özel davetlilerin katılacağı düğünle dünya evine girecek. Ebru Şahin. Son dönemin popüler oyuncularından Ebru Şahin, NBA'de forma giyen basketbolcu Cedi Osman'la dünya evine girdi. Çift Cedi Osman'ın doğum yeri olan Kuzey Makedonya'nın Ohri kentinde evlendi. Ebru Şahin ve Cedi Osman'ın arkadaşları ve ailesinin katıldığı nikah göl üzerinde bir teknede gerçekleşti. Çiftin bu mutlu günlerinden fotoğraflar davetliler tarafından sosyal medyada paylaşıldı. İkili 7 Temmuz'da da Çeşme'de düğün yapacak. Kapadokya'da sevgilisinden evet yanıtını alan Cedi Osman, verdiği bir röportajda Şahin'e olan aşkından ve evlilik teklifi hakkında neler hissettiğinden bahsetmişti. Sözlerine hayatımdaki en güzel şey şeklinde başlayan Cedi Osman, çok heyecanlıydım ve çok stresliydim, o benim için gerçekten çok özel ifadelerini kullanmıştı. Ünlü basketbolcu, o bir tane, onu gördüğüm gün bunu biliyordum, yüzük geçen seneden beri bendeydi ve cesaretimi toplayıp teklif ettim. Hayatımdaki en güzel olay demişti.
Beste Açar. Türk pop müziğinin duayen ismi merhum Kayahan'ın kızı Beste Açar, aradığı aşkı iş insanı Evren Bölek'te buldu. Yaklaşık 4 aydır aşk yaşayan ikili, mutluluklarını nikah masasına oturarak taçlandırdı. Balıkesir Gömeç Belediye Başkanı Mehmet İren Himam'ın kıydığı nikahta çiftin şahitliklerini iş insanları Cem Güçlü, Yalçın Çelik, Sonnur Kurtuluş yaptı. Nikah sonrası fotoğraflarını paylaşan ve duygularını ifade eden Beste Açar, "Sonsuza kadar evet dedim. Gelecek olan zamanı geldiğinde sana doğru akıyor, hiçbir buluşma tesadüf değildir" ifadelerini kullandı. Serkan Çayoğlu. 7 yıl önce Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışan ve arkadaşlıkları aşka dönüşen Özge Gürel'le Serkan Çayoğlu evlenme kararı almıştı. Bir süredir evlilik hazırlığı yapan çift düğünle ilgili son detayları kararlaştırdı. İki düğün yapacak olan oyuncu çift resmi nikahlarını yaptı. Eylül ayında İtalya'da romantik bir törenle evlenecekler. Ya Venedik ya da Güney İtalya'da 50 kişilik samimi bir nikah töreni yapmayı planlayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu, balayı tatilini de yaptıktan sonra Türkiye'ye dönecek. Seda Tosun. Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filmiyle şöhreti yakalayan oyuncu Seda Tosun, 2018 yılında müzisyen Eymen Adal'la nikah masasına oturmuştu. Çift evliliklerinde ikinci yılı doldurmadan ayrılık kararı almış ve olaylı bir boşanma süreci yaşamıştı. Ünlü oyuncu ayrılık kararını ben verdim, bir an önce bitmesini istiyorum, dava süreci çekişmeli olarak görünüyor ama inşallah anlaşırız, kendisiyle mahkeme dışında görüşmek istemiyorum, böylesi daha iyi olacak ifadelerini kullanmıştı. İkili geçtiğimiz yılın Eylül ayında da boşanmıştı. Anlaşamadıkları için ayrıldıklarını dile getiren Seda Tosun, boşandıktan sonra kariyerine odaklandığını ifade etmişti. Oyuncu birçok senaryo geliyor, işimde baharı yaşadığım bir süreçteyim, çalışmaktan hiç yorulmam diyerek yeni projelerin müjdesini vermişti. Seda Tosun ikinci kez nikah masasına oturdu, Tosun sosyal medya fenomeni Taner Ataş'la evlendi. Çift paylaştıkları fotoğraflarına "Biz evlendik" notunu düştü. Bircan Bali. Uzun yıllardır Söylemezsem Olmaz programında yorumculuk yapan Bircan Bali, 2019 yılında avukat Ömer Gezen'le evlenmişti. 2020 yılında kızları Saygı Karen'i kucaklarına alan çift, 2021 yılında tek celsede boşanmıştı. Ünlü çift evliliklerine bir şans daha vererek 2 gün önce tekrar nikah masasına oturarak aile arası bir düğün yapmıştı. Ancak ünlü sunucu Bircan Bali, eşi Ömer Gezen'le ikinci şans verdikleri evliliklerini bitirme kararı aldıklarını duyurdu.